Medeni Kanunumuzun yürürlüğe girişinin doksan dördüncü e, yılını e, dün itibarıyla e, tamamlamış olduk. doksan dört yıl, yüz yıla yakın bir asırlık bir süre İsviçre'den aldık biliyorsunuz. E, ve Medeni Kanun'un kabulüyle birlikte Mecelleden bu tarafa neler yaşadık diye genel olarak bir değerlendirme yaptığımızda Medeni Kanun biz kadınlara özellikle kadının toplumda birey olmasını, e, kadın erkek fırsat eşitliğinin yaratılması ve e, cinsiyet eşitliğinin yaratılması, özgür bireyin yaratılması noktasında evet özel hayatın düzenlenmesi konusunda en önemli düzenlemelerden birisidir. Medeni Kanun ile birlikte kadına boşanma, evlenme, e, artı miras haklarından yararlanma, siyasal hayata akabinde otuzlar ve sonrasında siyasal hayata katılma, e, çalışma yaşamının içinde olma, yani kurtuluş mücadelesinin nihayetinde kadınıyla erkeğiyle hep beraber verdik. Ama gel, gelin görün ki doksan dört yıllık süreçte evet sosyal, laik hukuk devleti olduğumuzu beyan ediyoruz ve belirli bir sürede aslında ivme yukarılara doğruydu. Ee, bugün gelinen noktada biz kazanımlarımızdan geriye düştüğümüzü görüyoruz. Bunun salt kanunlarla aslında tarihin yazılmadığını, tarihin bir şekilde e, içselleştirebilmek, hakları içselleştirebilmek, insan haklarını, kadın haklarını, çevre hakkını, çocuk hakkını, e, temel hak ve özgürlükleri kısacası sindirebilmek e, ve demokratik sosyal hukuk devleti olma yolunda demokrat beyinler, demokrat e, nesiller yetiştirebilmek gerekiyor. Bu da aslında biz kadınların üzerinden gelişen bir durum. Ne yazık ki e, Cumhuriyet e, yeterli şekilde kadınlarına da sahip çıkamadı diye düşünüyorum. Bugün siyasi partilerin bütün kadın e, kollarını veyahut da e, aktif kadın siyasetçilerin Medeni Kanun'da e, biz neler başardık, bugün o verilen haklardan ne kadar gerideyiz, bunun iyi irdelenmesi gerekiyor. E, biz hukukçular da, yani biz avukatlar mesela, ben kendi mesleğim açısından söyleyeyim, ne kadar birey olabildik ve devlet bizim aslında ne kadar birey olabilmemize fırsat verdi.
E, biliyorsunuz bu pandemi süreciyle birlikte aslında e, tam da e, bizi yönetenlerin istediği gibi suskun bir toplum olma yolundayız. E, kadınıyla erkeğiyle aslında ülkeye, geleceğe, çocuklarımızın geleceğine dair, ülkenin geleceğine dair hepimizin söyleyecek sözü mutlaka var. E, ama en ufak bir muhalif ses dahi e, maalesef susturuluyor. Yani on iki Eylül'lerin adı vardı. E, bir şekilde e, olağanüstü hal diyorduk. Şu anda aslında pandemiyle birlikte bütün dünyayı saran bir e, durum bu e, salgın hastalık. Baktığınızda bütün dünya otoriter rejimlere doğru gidiyor ve bu otoriter rejimlerden aslında en çok da etkilenen biz kadınlarız. Yani hemen dibimizde Suriye gibi bir e, savaş ve akabinde Suriyelilerin ülkemize gelişiyle birlikte maalesef maalesef e, biz e, monogami dediğimiz, yani çok eşlilikten tek eşliğe geçiş e, sürecinde Medeni Kanun'la birlikte biz kadınlar bu hakkı kazanmıştık. Ama e, toplumumuzda çok eşlilikte bir artışın yaşandığını görüyoruz. Veya kullanmaktan kendimi imtina ediyorum. İşte e, kız çocuklarının erken evlendirmesi, yani çocuk gelinler deyip aslında masumhaneymiş gibi gösterilmeye çalışılan durum. E, e, mülteciler noktasında bu sayının çok daha fazla arttığını, e, Urfa, Adıyaman gibi ilimizin de içinde bulunduğu bölge itibariyle kız çocuklarının eğitim haklarının çalındığını, uzaktan eğitimle birlikte aslında okul hayatlarının bitirildiğini, pandemi süreciyle birlikte e, E B A'nın yeterli e, bir altyapısının oluşturulamaması, çocuklarımızın yeterli e, bilgisayara sahip olmaması, altyapısının tamamen oturmamış olmasıyla birlikte internet ağının yeterli yayılmamış olmasıyla birlikte maalesef eğitimde fırsat eşitliğinin tamamen bozulduğunu e, görüyoruz. E, bu hepimizi kaygılandırmalı. Gelinen süreçte e, şunu söylemek istiyorum. Yani e, biliyorsunuz işte baroların da seçimleri e, ertelendi, kamu sağlığı e, dikte edilerek. E, maalesef e, gördüğümüz ve yaşadıklarımız çok farklı olabiliyor. E, bugün siyasi partilerin e, kongreleri yapılabiliyor ama e, barolar kamu sağlığını tehdit eden bir duruma geliyor. E, aslında bu toplumda konuşan her kesim E, adeta virüslüymüş gibi algılanıyor. Evet, biz kadınlar da e, biraz e, virüslü olarak algılanabiliriz bu toplumda. E, çünkü konuştukça e, veyahut da bilgili, e, ülkenin geleceği hakkında e, söyleyecek sözü olan kadınlar noktasında e, belki de e, Daha çok ötekileştiriliyoruz. Çünkü bazı paylaşımlar yaptığımızda da kamuoyunda e, söylediklerimiz hukukçu olarak algılanmalı. Yani e, herkesin mutlaka bir dünya görüşü var ama e, bunu kalkıp işte şucu bucu olarak değil. Bu ülkenin gerçekten hukukçulara ihtiyacı var. Biz hukukçuların da e, ödeyemeyeceğimiz veballerimiz var. Bunun görülmesi gerekiyor. Yani bugün yargının içerisinde biz avukatlar da o kurucu, yargının kurucu unsurlarından birisiyiz. Kanun böyle söylüyor. Bizi ne kadar kendilerinden sayarlar onu bilemiyorum ama yargının da ülkenin içinde bulunduğu durum, kadının içinde bulunduğu durum noktasında, dezavantajlı grupların çocuklarının içinde bulunduğu durum noktasında biraz kendilerini çok iyi sorgulamaları gerektiğini düşünüyorum. Medeni Kanunumuzun e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin, yürürlüğe girişinin doksan dördüncü yıl dönümünde e, bir asırda yüz yıllık bir süreci henüz daha tamamlayamadık ama e, yüz yıllık bir süreçte biz neydik, nereye geldik, bundan sonra kadınlar olarak veyahut da toplum olarak nereye gidiyoruz? Bunu siyasi partilerin veyahut da kendisini gerçekten bu toplumun ferdi sayan herkesin sorgulaması gerekiyor. En çok da yargı mensuplarının kendisini sorgulaması gerekiyor. Yargının siyasallaşmasına dur diyebilmeliyiz. Ee, bunun gerçekten e, geleceğe dair umut vaat edebilmesi için yargı mensuplarında bir zaman gelip verdikleri kararların sorumluluğuyla birlikte kendilerinin de acaba yargılandıkları zaman ne olur bunun bir içselleştirmesi gerektiğini düşünüyorum.